Hoş geldin.
Esma'cığım.
Teşekkür ederim.
Üstad.
Gecikirsin diyordum ama.
Eğer şoför saksıyı çalıştırıp ara yollardan kaçmasaydı gecikecektim. Sağ ol canım.
Rica ederim.
Trafik ha?
Hem de nasıl. Bana bazen İstanbul'da bazı insanlar arabalarında yaşıyorlarmış gibi geliyor. Sürekli oradan oraya dolaşıp duruyorlar. Aman da aman, aman da aman. Ne oldu? Dağlardan birinde kurt ölmüş ama.
Aşk olsun Zekeriya. Sanki biz seni sevmiyoruz.
Yok canım. Seversiniz de. Pek çağırmazsınız.
Demek sayıyorsunuz Zekeriya Bey.
Niye sayacağım canım? Akılda tutulabiliyor nasıl olsa. Esma'cığım sen alınma. Ben özellikle gelmiyorum. Şu ilk yılınız bir dolsun. Bak ondan sonra ben bu evden çıkıyor muyum? Cicim ayları geçene kadar.
Peki.
O zaman amacınıza ulaştınız Zekeriya Bey. Çünkü bebek bekliyoruz.
Ne?
Yani amca oluyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
İnanmıyorum ya. Ver kız şu elini öpeceğim. Bir zamanlar tanıdığım yorgun, üzgün, huysuz bir adam vardı. Şimdi bu adama ne zaman baksam yüzünde mutluluk görüyorum. Bunların hepsi senin sayende oldu.
Teşekkür ederim. Ama gerçekten senin sayende oldu Zekeriya. Çünkü sen bizi birbirimize ittin. Bizim cesaret edemediğimiz şeyleri sen yaptın. Senin sayende şu an beraberiz. O yüzden bebeğimizin dünyaya geliş haberini ilk seninle paylaşmak istedik.
Hı.
Ne müthiş bir adammışım ben ya. <laughs> Zekeriya amca. <laughs>